Plan yapamamak, organize olamamak, ertelemek aslında bizim çok iyi bildiğimiz bir ruhsal durumun sonucu olabiliyor. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi.
Geç kalan kişi kim olur?
Ben olabilirim.
Geç kalan taraf hanginiz oluyorsunuz?
O. Kaçıyor bakın orada.
Plan yapamazlar, plana da bağlı kalamazlar. Hayatımızda geç kalan birileri mutlaka var ama onlara kızmayın. Çünkü zamanı kontrol edememenin nedeni ruhsal problemler olabilir.
Bu sonradan olan bir durum değildir. Bunu tabii ki isteyerek yapmıyorlar. Bununla ilgili organize olamıyorlar. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu aslında doğumla gelen nörogelişimsel bir bozukluktur.
Dikkat dağınıklığınız var mı mesela?
Kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Sınavlarda da bunun zaten etkisini çok fazla görüyorum. Arkadaşlarımla muhabbet ederken bile bazen kulağım başka yerlere kayabiliyor.
Sürekli geç kalmanın sebebi dikkat eksikliği, hiperaktivite ya da takıntı gibi sorunlar olabilir. Hanginiz geç kalır?
İkimiz birlikte geç kalırız. Bir de buluşacaksak 12 diyoruz. Yine de geç kalıyorlar bir de.
Dikkat dağınıklığı olan insanlar.
Dikkat dağınıklığı olabilir. Evet, yüksek.
Evet.
Katılıyorum.
Sorumluluk sahibi olmamakla, boş vermekle, umursamamakla, ciddiye almamakla, kayıtsızlıkla bu insanlar suçlanır.
Sürekli mi geç kalırsınız? Evet.
Gayet tedavisi olan bir durumdur. Medikal tedavisi olduğu gibi kişi bunu kendisi refleks olarak hem biz öğretebiliriz.
Okulda.